Dikkat! Yaver haddini bil.
Baş üstüne kumandanım.
Yoksa ne yaparım?
Anamız...
Ben ömrümde böyle hikaye duymadım ya. Ben tebdili kıyafet gezeyim. Şu kışlayı ve ahaliyi bir denetleyeyim bakayım.
Sen hangi tımarhaneden kaçtın ha?
Seni tıkacağım tımarhaneden.
Madalyonlar nereden? Sünnet düğününden mi Karaman?
Ulan sırtına üniforma giyen paşa oluyor be.
Salına salına gidip de peşine adam bile takamıyor.
Kaçırayım bir, ondan sonra ben yapacağım hepsini onların.
Bunların hepsi senin yüzünden ha.
Ben ne yaptım ki babacığım?
Daha ne yapacaksın lan? Ben mi doğurdum bunları?
Sizin evde iki tane kız var. Bunları albaylar istediyse paşa kimi isteyecek? Seni mi?
Şu işveye bak, şu cilveye bak sen asıl.
Dikkat!
Buyurun paşam.
Albay Rıza'yı öldüreceksin.
İkisinin de kellesini vurayım, kız al götür.
Yürü git Allah'ın delisi.
Yahu bu da beni hiç ciddiye almıyor.
Nişan al! Nişan alma! Allah! Ha ha! Ay.
Gelinleri öpebilir miyiz?
Öpebilirsiniz.
Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu.